Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün normal seri yapacağız. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın.
Like gelirse seri devam eder.
Çünkü yani aynen.
Gelmezse biter.
Çünkü bu videolar için çok emek verdik.
Emek veriyoruz yani.
Az önce iki tane video çöpe gitti.
Evet.
Onun için yazık oldu onlara. Neyse hemen biz başlayalım.
Oyun parası çok istiyordu. Özellikle ondan dolayı başladık.
Aynen.
Neyse. Hadi bırak.
Özlemişim ben Minecraft'ı.
Evet.
Reis Minecraft. Biraz toplayalım hemen gidelim buradan.
Uçarak gitmeyecek ha.
Yok öyle değil zaten.
Eğer arkadaşlar bu serinin altına size bir şey soracağım. Hunger Games veya Hardcore istiyorsanız, Hardcore serisini istiyorsanız,
Aa keşke bunu hardcore yapaydık lan.
Hardcore serisi değil bu ama.
Bu lav mı?
Bir lavdır.
Yok lav değil lan, texture pack.
Ne diyor ne?
Aa bu şey lan. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen bir ayarlardan şeyi kapatayım. Texture pack'i kapatacağım.
Çok iğrenç.
İğrenç bir texture pack.
Ya klasik var bir tane, onu seç klasiği.
Yok klasik çok güzel değil ya.
Çok güzeldir, çok gerçekçidir.
Klasik.
Evet.
Plastik mi klasik mi?
Klasik.
City var bende, başka yok.
Klasik bir klasik.
Ha klasik normal değil mi lan zaten?
Aa, bu natural daha, pardon natural.
Ha natural.
Doğal çok güzeldir o.
Tamam bir saniye. Ama ben Türkçe dil paketini tercih ediyorum da bir saniye. İkisini de ekleyeyim. Onun üstüne çıkartayım.
Benim kastı oyun.
Aynen benim de şu an ayarlardan bir şeye tıklayamıyorum. Allah Allah. Acaba şunu mu atmam gerekiyor önce? Ha oyundayım diye olmuyor galiba.
Aynen.
Bir çıkalım istersen 2 dakika.
Tamam.
Geri gireriz. Bir dakika arkadaşlar, hemen düzeltip geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Düzelttik şu an hatayı.
Bir saat sonra geldik.
Aynen.
Benim texture pack'im daha güzel arkadaşlar. Bak.
Oha.
Çok güzel değil.
Bende fantazi texture pack'i de var.
Nasıldır o?
<laughs> Hatırlamıyorum. Ama Diamond kılıç şu kadar kalınlığı.
Oha.
Onun için zaten adı fantazi texture pack'i.
Hadi Burak.
Oha yıkılmış ağaç buldum.
Sen mi yıktın?
Hayır lan kendi yıkılmış.
Sen mi yıktın?
Neyse devam edelim. <laughs> Espriden sonra artık <laughs> konuşmakta zorlanıyorum.
Sen mi yıktın?
Allah.
Arkadaşlar dediğimiz gibi pazar günü gidip dağda bağıracağız. Demedik aslında.
Aynen dediğimiz gibi 3 like atmışsınız.
Demedik.
Yani yarın.
Hayır arkadaşlar eğer Burak bir dakika bekle durum.
Bir saniye arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz hadi. Benim 16 tane tahtam oldu. Senin? Hı?
Bir dakika.
Bu arada Game Rule Keep Inventory çekeyim mi?
Var mı? Ben ne yapabilir miyim?
Bitmemesini.
Ne?
Tamam.
Ha, oyunun sahibi yapar değil.
Bir dakika, neydi?
Slash keep inventory.
Ha.
Ben de yapacağım.
Yok, ben yapınca ikimize de geçiyor. Keep. Dur lan, burada yedekte yazması gerekiyor.
Kurdum olacak. Ra peşime.
Ve özürlü atmış şarkı söylüyor.
Kill help give game mode fill execute clone. Şey ya, slash keep inventory true olması gerekiyor. Ama niye? Ha, galiba buna gelmemiş olabilir. Slash ama olması gerekiyor. Bir saniye, ben bir şey diyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Game mode 1.
Ne için?
Bir saniye.
Nereye? Nereye mi? Ne yapacağım? Saati.
Arkadaşlar, bir saniye, hiçbir hile yapmayacağım şu an. Sadece bir şey deneyeceğim. Slash set block wood 4. Ne yazabilirim? Wood yazalım. Oraya atmıyor galiba. Slash koordinat var mı? Connect ne lan? Neyse arkadaşlar. Bir şey yokmuş.
Ben biraz buradan taş kasarım.
Sana bir troll yapayım mı?
Yapma.
Niye?
Yapma.
Tamam, birazdan eşyalarımızı bir yere bırakalım, yapacağım ama. Tamam mı?
Arkadaşlarımız değil.
Hayır, gerçekten eşyalarını almayacağım. Eşyalarını bırak çünkü tüm eşyaların yok olacak. Yani yok olmayacak, yere Yok.
Creative alacağım.
Niye creative aldın?
Ya yapma ya, bir troll boş ver.
Tamam. Ne yapacaktım biliyor musun? Slash kill adını yazacaktım. <laughs> Seni öldürecektim. Bir dakika, senin adını ne? Op vereyim sana. Yetki sende oluyor galiba. Proman 280. Proma slash op.
Promo.
Oha!
Aynen oluyor.
Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey, bakın.
Ne? 3 Enderman.
Ben yapmadım değil.
Sen yaptın değil.
Cidden ben yapmadım değil mi?
Sen ne yapıyorsun orada? Taş mı kazıyorsun?
Evet, kaçabilin.
Oh mis, iki tane de ben kazayım. Sen crafting table yaptın mı? Ha tamam, yapmışsın. Gel kendimize ev yapmak için yer bulmaya çalışalım. Bir tane çubuk yap hemen bir.
Kanalımızın abone sayısı, abone artma hızı yavaşladı.
Kardeşim bana bir tane taş atar mısın?
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Abone artma hızı yavaşladı. Atamam Burak. Kusura bakma. Aha koydum oraya.
Tamam. Tamam, onun için tahta falan.
Yani bilerek koymadım dedim. Ben fırın yaptım ha. Tamam.
Ben de biraz kaslıyım biraz madende.
Madende ben de biraz şey kasıyorum tahta.
Tamam, inşallah kömür ya da iron bulurum.
Tamam inşallah.
İkimizin de gelişimine çok iyi olacak. Torca ihtiyacımız var. Azıcık ağaçları tahtaya çevirme. Şeyde ısıt. Ocakta ısıt.
Kömür buldum.
Buldun mu? Nerede?
Bak aha burada.
Bir dakika geliyorum.
Dağda.
Aynen. Oradan. Bir saniye, senin ismine hemen geleyim.
Spawn ol bana istersen.
Ha, TP mi?
Evet. Ama şimdi değil, dur. Tamam. Bekle.
Ben geçtim ki.
Atlamaya korkuyorum ben. Hop. Yes, çok güzel yere atladım. Hiçbir şey olmadı bana. Aldım taşları, o kömürleri.
Alıyorum ben buradakileri. Başka yok galiba. Gel buradaki mağaralara girelim.
Yukarıda var, yukarıda. Ha.
Var mı?
Tamam, meşale yapma girelim buradaki mağaralara.
Bir dakika, çekil önümden, vurmayayım. Heh. Ha, burada birazcık daha var.
Meşale koy. Ben görmem.
Dur. Tamam sen dur.
Sen nasıl görün?
Ben de açık hava modu açık galiba, onun için olabilir.
Ben de mi atsam acaba?
Akşam oluyor bu arada, kendimizi bir yere kapatmamız gerekiyor da ben zorluk modunu açtım mı onu hiç bilmiyorum bak. Açık mı diye hemen bir kontrol edeyim, şunları toplamam. Benim oyunda bir sorun var ya, aniden öne yukarı falan şey yapıyor.
Evet, bende de yapar onu.
Kafayı.
Ananı zombi var. Ay kılıcı var ama. Kılıcı var.
Kaç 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 kaç. O sana odaklanmış şu an, ben onu öldürebilirim. Aa, bana odaklandı, yardım et sen de.
Ve ben kendi oyunuma ne buldum bir de spawner buldum.
Ya keşke bunu da çıksa önümden.
Meşale koy.
Bana yanıma gel de.
Meşale koy sen bir yere.
Tamam yapacağım yapacağım, bekle. Nereden yapılıyordu lan? Ha buradan.
Ne oldu baba?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an azıcık bir Süleyman arkadaşımız 1-2 dakikalığına gelemeyecek. Ben de kömür topluyorum.
Elle şunu.
Hadi ha. Tamamdır, bunları da topladık. Evet, dışarıda örümcek var arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Evet. Öldürdüm.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup hemen geliyorum.
Döndük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar döndük, hemen geliyoruz. Bu arada sen şu an girdin mi? Arkadaşlar az önce madende ben oraya ışık da koydum biliyor musun?
Ananın. Bu madende spawner var ha. %100. Gel.
Hem ben oraya ev yaptım.
Spawner'ı buldum, gel. Gel.
Oha bekle geliyorum. Sakın kırma, videoda da görelim.
Işık gel hadi hadi.
Nerede?
Galiba ama gel.
Bir saniye dur.
Işık ışık.
Elimde ışık yok, bekle işte. Alayım hemen elime.
Mal mısın? Hadi.
Tamam aldım. Evet. Yok lan orayı ben açtım.
Yokmuş hey hep fake. Ha.
Yok sonuna gitme sakın. Sonunda hiçbir şey yok. Ben gittim. Arkadaşlar ne olur ne olmaz şuraya bir ben korunma evi yaptım.
Zombi de var orada abi ya.
Gel bak. Bak yanında hemen. Korunma evi. Böyle hiçbir şey yok içinde. Gel. Bir saniye.
Ha bir zombi çıkar. Gene zombi çıkıyor galiba.
Aynen orada bir şey var galiba. Belki de arkalardan bir yerden geliyordur.
Olabilir.
Çünkü duvarın içinde doğanlar başka yerlere spawn.
Kız sesini hadi biraz seninkine mi? Çok gelir. Üst tarafta var bir şey. Dedim yokmuş.
Üstüne gidelim mi lan biz buranın?
Yoktur ki.
En üstüne. Aa kömür var orada. Gel. Alalım.
Gördüm ki ben onu. Onu derdim sana, kömür var orada. Ben onu gördüydüm.
Bak birimiz çıksın. Ben sana TP'leneyim istersen bloğun varsa. Sen çık.
Çıkayım ha.
Ha çık çık. Sen oraya kadar çık. Dur ama.
Dur.
Slash TP promo neydi? 280. Okey sen geldin.
Dur. Dur ben kazıyorum. Geri git.
Allah aşağı uçuyordum.
Geri git.
Beni gene geri attı kamera.
Al.
Ne
Gel birazcık en tepesine kadar çıkmayı deneyelim istersen.
Benim bloğum yok.
<coughs> Madem ben çıkayım bu sefer. Sen TP at.
Ben bir kömür daha buldum.
Buldun mu? <clears throat> Nerede?
Bekle.
Hayır, TP at, TP at, boşuna gelme.
Karşı taraftadır.
Tamam TP at oraya, sonra gideriz biz.
Neredesin sen?
Ben yukarı çıktım.
TP atayım.
Hı hı.
Slash ne yazacağım?
Slash TP yaz, boşluk bırak, ismimi yaz.
TP. İsmin nedir?
Burak Go 76.
Videoyu durdur.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Slash op neydi? Promo 280. Tamam, yetki verdim sana. Slash TP Burak Go 76. Bak artık yetkin var senin.
Videoyu durdurdun.
Yok, devam ediyorum şimdi.
Annem geldi çünkü.
Yeni başlattım. Evet arkadaşlar. Aa pardon pardon pardon.
Vurma be.
Yanlışlıkla. Aa yanlışlıkla vurdum lan.
Sen aşağı şimdi. Adamı deli etme.
İsteyerek vurmadım.
Tamam vur. Karşı taraf bir maden var gördün.
Buralardan nerede?
Benim oyuna bak.
Bir saniye bakayım. Oha gel gidelim.
Gidemeyiz oraya.
Niye?
Götümüze sağa gidemeyiz.
Ben giderim. Var mısın iddiasına? Ama nerede maden? Ben tam...
O aşağı gidiyordum. Aşağı gidiyordum. Anasının gözü. Buradan oraya uçar mıyım?
Oha lan. Ha uçarsın, bekle de uçarsın. Gel aşağı gidelim. Böyle dağlık alanlarda.
Verelim.
Bak şuraya ev yapabiliriz bak.
Geldim.
Bekle. Benim yanıma gel. Hop oyunum çöktü. Ha tamamdır. Bak şurası düzlük bir alan.
Ananı ki.
Bak. Burası düzlük bir alan.
Anlamadım. Gel. Ben başlıyorum tahtaları koyayım.
Bekle buraya ev yapalım. Ha, ben koyayım istersen içinde oluyor.
Benim tek köpeke bak tahtalara.
Hani göster. Oha. Ben onu hileyle açmam lazım. Çok güzel. Benim de açmam gerekiyor. Oradan yapma. Buradan başlama.
Ne için?
En kenardan başlayalım.
Ne için?
Çok geniş bir ev yapalım.
Buradan bak.
Hı?
Buradan.
Tamam oradan başla da bunu kıralım. Bunlar ortada kalmasın. Geniş yapalım evi epey bir. Ya bunları sonra kırarız, ben uğraşamayacağım şimdi. Şuraları blokla dolduralım. Şimdi epey bir bloğa ihtiyacım olacak. Ben toprakla dolduracağım buraları.
Oradan başlama ha sakın. Daha genişten başlayacağız çünkü.
Öyle.
Hı?
Başlıyorum buradan yana doğru.
Tamam, yana doğru gel, bekle sonra. Çünkü benim bu taraftan gidelim.
Ünlü sayıcı Burak. Ölçücüye daha doğrusu.
Şuraya kadar gel. Ben de şuraları doldurayım, boş kaldılar hep. Su buldum.
Su bulan adam.
Allah'ım ya. <laughs> Sanki dünyada hiç su bulunmadı, ilk ben buldum.
Komiksin ama. Komik ama kabul etmeyin. Su bulan adam.
Hayır. Hayır, ben şey mantığıyla düşündüm. En azından kova yaparsak yakınımızda su var.
Ben onu demem. Ne derim, bir tane su bulan adam var. Böyle böyle var bak. Böyle yapacağız. Ha, suya gidiyor bakın. <laughs> Biliyorsun sen.
<laughs> Bilmiyorum. Galiba biliyorum, bilmiyorum.
Allah belanı.
<laughs> Bildim bilmiyorum.
Kömür var burada, kömür yağmuru.
Biliyorum.
Tavuk. Benim tek tavuğa bak, tavuğa.
<laughs> O kaz lan. Bende 63 tane kömür var, biliyor musun?
Ölmedi la. Allah belanı. Tavuğa bak, elimde bak bak.
Oo.
Ne oldu lan Nikolay Burak? Arkadaşlar bundan sonra Burak'ın adı Nikolay. Lakabı yani.
Kardeşim bak. Yine yapmayalım o işi. Hunger Games'te şey Bedwars'taki gibi.
Evet.
Yani. Şurayı bir dolduramadım ha. Yarım saattir uğraşıyorum doldurmak için. Creeper! Kaçın. Oha! Bir şey bana tek attı. Lan yavşak bana kill yazdın değil mi?
Evet sen bana yazdıydın.
Hayır lan, ben sana yazmadıydım.
Ben geldim öyle buldum kendimi.
Tam işte bir şey öldürdüydü seni. Ben öldürmedim.
Batman dedim anasını öldürdün aşağı geldiğinde.
Hayır.
Özür bilmezdim.
Ya oğlum.
Öldürme be. Adnan bana dediydi, sen öldürdün dediydi. Tamam.
180.
Adnan o zaman troll borcumuz var.
Eşyalarımı alma.
Adnan o zaman troll borcumuz var.
Oğlum tam zıpladım. Beni biri diyorum okçu mu aldı? Yok. Burak Goy kill diyor.
Özür. Sorry.
Kendini öldürdü diyor. Yok artık dedim, kendimi nasıl öldürdüm? <laughs> Sonra aklıma geldi.
Bu arada creeper var.
Arkamda.
Hayır, çok yakında değil. Ama öldürmemiz gerekiyor. Stick ve kılıç. Buraya bir stick. Buraya bir gazma. Ve buraya da bir kürek. Şimdi ben o şeyi öldüreceğim. Neredesin lan creeper?
Sana koymak creeper.
Hayır, neredesin? Ne oldu lan creeper, sana koymak ne creeper?
İğrenç oldu.
<laughs> Biliyorum. Oh, burada kömür buldum oğlum, biz kömür cennetine düştük bugün. Şu an 64 artı 1 kömürüm var.
Hadi buradan zombi sesi gelir benimden.
Dur geliyorum yardıma.
Zombi var.
Kaç oradan.
Spawner var, spawner. Yardım et.
Allahu Ekber.
Geldim. Koş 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 da zombi spawner'ı var.
İkimizde de mi var lan?
Vallahi da spawner var galiba.
Yok lan spawner.
Emin misin?
Yoktur.
Peki de karşıda vardır.
Yok, rastgele spawnlanıyorlar diyorum ya, karanlıkta spawnlanma şansları var onların. Aha, altımızda maden var. Dur ben buraya bir merdiven yapacağım.
Hop. Çıktım.
Nereden? Oyundan mı?
Galiba oyundan çıktım.
Niye?
Ne?
Bakayım.
Vurma.
Yo, oyundan.
Ne vurun be?
Hayır, oyundan çıktım diye baktım.
Gerizekalı. Bana ne çıktım diye baktım.
Oha lan, biz kaç tane kömür bulacağız daha?
Benim kazarım kazarım bitmez.
Buraya yol yap.
Şimdi merdiven öyle mi acaba?
Blok koysana oraya.
Daha kömür çıkar.
Oha, burada da aşağıda da kömür var.
Basma kabloya.
Aşağıda da kömür var lan. Gel. Bak şurada da kömür var.
Nikolay bırak.
Lan sus.
Nikolay.
Oğlum o suyu kapatman lazım acilen bana gelen kısmını.
Bana ne Nikolay?
Ha tamamdır, kapattım. Çünkü
Ben kapattım be. Şerefsize bak.
kardeş, aha sen kökünden kapattın, ben bana gelen kısmını kapattım. Evet, daha çok kömür. Oğlum bizim senin kaç tane kömür var? Bir baksana.
Nikolay kadar kömür var.
Oğlum bir dalga geçme hadi. Kaç tane var?
Senin al bak.
Hayır, yine de dalga geçme.
45 var bende.
45 tane mi bekle? Oha yine çıktı lan. Oha. Yeter. Tamam, bu kadar bolluk istemedik.
Ölüyorum.
Neredesin?
Yarım kalp.
Gel buraya. Lan öleceksin.
Örümcek gördüm. Seni gördüm.
Bende şu an 1.64 ve 39'luk kömür var. Abi bir tane daha kömür buldum. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Kömür cenneti işte.
Her kömür gözüme denk geliyor. Sanki de kömür bulucuyum.
Ben bayağı kömür attım fırına.
Tamam ben de geleyim atayım.
Yemek yiyorum ben. Alleme canım azdır ha.
Tamam.
Zaten örümcek var yakında şimdi saldıracak diye bana altıma sıçarım.
Tamam. <gasps>
Ne diye?
Korktum. Kılıç attım. Hayır, kılıç attım.
Nasıl yani?
Yürü. Allah belanı vermesin.
Nasıl attın kılıcı?
Allah belanı vermesin.
Ha basılı tuttum.
Oha ölüyorum ölüyorum. İki can.
Ölüyorum ben öldüm. Koş. Ölme sakın sen. TP atıyorum ha.
TP at. Arkada iskeletler var. Yokmuş. Ah iki can iki can. Yardım yardım yardım.
TP.
TP.
Bırak.
O zırhlı iskelet.
Go. 70.
Sıçtım. Kaç kaç kaç. Eşyalarını aldım, üzgünüm. Creeper kaç.
Sıçtın.
<laughs> Oha ne kadar büyük ağaç. Ağaç ev yapılır burada. Ben şu an bir götlük yapıp Creeper'a saldıracağım.
Tamam ben de arkamdaki zombi.
Allahu Ekber.
Arkamdaki zombiyle seni çete vurdu.
Oo, patladı, bana hasar verdi.
Oo.
Arkandan zırhlı iskelet geliyor.
Kimin?
Ben vurdum ona. Vuruyorum. Dur vuramadım. Aa, engelledim engelledim. Vur. Arkandakini engelle sen.
Arkamda ne var?
Zombi. Of üstüne düştüm.
Zırh geldi mi sana? Bana iron geldi.
Bakayım. Oğlum bana gelmedi ya. Sana gitti herhalde.
Kime gelirse onundur. Bir tane geldiği için. Bak. Iron'a bak nasıl görünür.
Hı? Ha bir ayrım. Ben de zırh zannettim.
Ha.
Ben onun için üzüldüm.
Zırh geldi.
<laughs> Yani aynı sorun olmaz ki. Onu saklarız bir yerde. Bu arada eşyalarım bana geçti. Şu an topladım. Şuraya bir sandık yapalım.
Burada galiba spawner var ha.
Bir tane daha zombi var.
Gel de burada spawner var.
Emin misin?
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Tamam bekle o zaman. Bu arada dışarıda örümcek ve zombi var. Benim peşime takıldı. Örümcek takılmadı ama. Bekle şey izleyiciler de görsün de.
Hadi be.
Bir dakika dur geliyorum.
Işık koy.
Ne yapalım?
Işık koy ışık.
<laughs> Pardon koyuyordu. Oğlum burada bir şey yok lan. Boşu boşuna getiriyorsun.
Kömür var ha burada. Sen gaz.
Benim kazmam kırılıyor.
Kendin mi?
Kırıldı. Aynen.
Kendini kırdı çocuk. Nasıl yapalım? Ya benim her şeyimi sen aldın be.
Tamam işte sandık yapalım. Arkandan şey var. Köylü zombi var. Kaç.
Oha be bu ne be?
Oha zırhlı zombi.
Zorluğu kız istersen.
Oğlum zırhlı geliyor.
Velet zombi var. Velet zombi var arkamda.
Allah Allah belanı versin. Yardım et. Yardım et Üç can. Yardım et. Allah belanı vermesin. Hayır.
Ananı.
Oyundan çıkıyordum. Sakın ölme.
Ölüyorum koş.
TP Roma 280.
Hadi hadi.
Dur, bir ay eksik yazdım. Hayır. 280.
Üzgünüm, eşyalarını aldım.
Oh, tamamdır, geldim.
Eşya meşya yok artık. Bam bam bam.
Aha, burada eşyalar var.
Senin dilin. Ananı ölüyorum. İki tane hem daha. İki tane şerefsiz gelir.
Kaç. Dur, ben arkalardan bodozlama gireceğim onlara şimdi. Allahu Ekber. Bam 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 bam.
Diğeri benimdir.
Sana odaklandı bu gerizekalı. Ben de ona vuruyorum.
Yes.
Daha böldü.
Sabah oluyor oh.
Bir saniye beni korusana ben şey yapacağım.
İşkenceden kurtulduk. Kaç dakika oldu video?
28 dakika bir şey değil, bir 35-40 dakika olsun ben atarım.
Tamam, 30 dakika olsun da bitirelim. 30 dakika falan olsun. Şu çok olmaz.
Tamam, son bir video daha çekelim madem. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.